Dünya için tarım ve gıdanın önemini biliyoruz. Bayer olarak geleceğimiz için çalışıyor, verimli üretimin tohumdan hasada çözümlerle mümkün olduğunun bilinciyle geçmişten gelen deneyimlerimizi bilimle geliştiriyoruz. Seminis ve De Ruyter bünyesinde açık tarla ve örtü altı üretim için yirmi üründe yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla her zaman daha yüksek kalite ve verimi hedefliyoruz. Farklı iklim ve toprak koşullarına uyumlu sebze tohumlarını üreticiler ile buluşturuyoruz. Bayer olarak bitki koruma alanındaki tecrübemizle üreticilerin üretim sezonu boyunca ihtiyaçlarına yönelik özelleştirilmiş çözümler geliştiriyoruz. Bilimin ışığında yenilikçi ürünler sunarak üreticilerimizin sağlıklı ve verimli üretim gerçekleştirmelerine destek oluyor, dijital tarım çözümlerimizle verinin gücünden faydalanarak tarımın dönüşümüne öncülük ediyoruz. Üretimin her aşamasında sürdürülebilir tarımın geleceğini korumayı hedefliyoruz. Konu sebze ise çözüm Bayer'de. Tohumdan hasada seninle.
Bayer'den.